yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'nın elli birinci yıl dönümü bugün. Daha doğrusu iki gün önceydi. Pazara denk geldiği için bugüne ertelemek zorunda kaldık. Türkiye'de genellikle bu Kıbrıs Barış Harekatı törenleri resmi olarak yapılmıyor. O bakımdan biz dernek olarak geçen yıl karar verdik bu yapmaya. Bundan böyle de e, elimiz ayağımız tuttuğu sürece e, bu programları yap-, yapmaya devam ettireceğiz.
Kıbrıs'ta değiştirme birliği personel askeriydim. Çıkartmayla, havaya indirmeyle alakam yok. Ambulans şoförüydüm, sağlıkçıydım. Fakat ambulansmış, sağlık arabasıymış dinlemedi Rumlar. Bombardımanı yağdırdılar ve arkadaşlar resmimi çektiler. Fotoğrafın resmini çektiler. elli bir yıl, yıldır evimde hatıra olarak saklıyorum. Çok şükür Allah'ıma bu durumlar, şu yaşta yetmiş dört yaşındayım. Çok şükür ama Allah bütün dünyadaki canlı varlıkları savaş böyle bir şey göstermesin. Çok iyi bir şey değil. Ama vatanımıza, bayrağımıza korumak bizim ana görevimizdir.